Partimizi halktan ve iktidar yürüyüşünden koparmaya yönelik çabalar bu gerçekliğin karşısında etkisiz ve çaresiz duruma düşmüştür. İki yıl önce gerçekleştirdiğimiz İstanbul Kongremize ilişkin verilen siyasi yargı kararı çaresiz çabaların son halkası olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi seksen bir örgütü olarak bir kez daha tekrarlıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Özgür Çelik'tir. İstanbul'daki delegelerimizin özgür iradeleriyle seçilmiştir. Mahkemenin aldığı karar bizler için yok hükmündedir. Bu kararı tanımıyoruz, mücadelemizden de bir adım dahi geri atmıyoruz. Kurtuluşun ve Cumhuriyetimize giden yolun mihenk taşlarından biri olan Sivas Kongresi, Atatürk tarafından Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk kurultayı ilan edildiğinden büyük bir gururla üstlendiğimiz tarihi sorumluluğunda farkındayız. Siyasi yargı operasyonlarıyla yol arkadaşlarımızı hapse atıp partimizi mücadele edemez hale getirmek isteyenler gaflet içindedir. Bu baskılar, kumpaslar bizi yıldıramaz. Milli marşımız korkma diye başlar. Korkmayacağız, yılmayacağız, silmeyeceğiz. Siz bu ruha vız gelirsiniz.